Gelecekteki istenilen dünyayı oluşturacak tek şey çocuk. Sizlerin de bildiği üzere Covid-19 hastalığı nedeniyle çocuklarımız ve biz yetişkinler zamanımızın çoğunu evlerimizde geçirmek zorunda kaldık. Aslında bu durum çocuklarımız ve bizler için fırsat niteliğinde oldu. Çünkü çocuklarımızla daha çok vakit geçirip onlarla daha çok ilgilenme fırsatı bulduk. Bulduğumuz bu fırsatı çocuklarımızın eğitimine katkı sağlayarak, bilgisine bilgi katarak değerlendirebiliriz. Öncelikle Covid-19 hastalığı nedeniyle doğru bildiğimiz birçok toplum kuralı değişmekte ve yenilenmekte. Bu değişen ve yenilenen kurallar için öncelikle çocuklarınıza Covid-19 sürecini anlatmakla başlayabilirsiniz. Örneğin Covid-19 demek bir hastalığın adı demek. Bu hastalık bizleri sevdiklerimizden ayrı, uzak tutan bir hastalık. Bu hastalığı yenmemiz ve sevdiklerimize kavuşmamız için uymamız ve yerine getirmemiz gereken bazı kurallar var. Bu kurallara uyduğumuz takdirde hastalığı yenmiş ve sağlıklı bir şekilde sevdiklerimize kavuşmuş olacağız. Bu uymamız gereken kurallar ise dışarı çıktığımızda maske takmak, insanlarla olan temas ve yakınlığımızı kesip biraz daha uzak durmak, onlara dokunmayıp tokalaşmamak, gerekli olmadığı sürece dışarı çıkmamak, ellerimizi temizce yıkamak, öksürük veya hapşırık sırasında peçete kullanarak ağzımızı kapamak. Diğer bir dikkat etmeleri gereken şeyler ise evde kalınan süre içerisinde yetişkin olarak çocukları için yemek yeme, konuşma, davranış adabının değişmemesi ve bozulmamasına dikkat edilmeli. Unutmayın ki bu süreçte çocuklarınızın birinci kaynakları sizlersiniz. Önce sizler doğru davranışlar sergilemelisiniz. Çocuğunuz ile iletişim kurun. Onunla birçok konuda konuşun. Onun fikirleri ve görüşlerini alın. Çocuğunuzun çok fazla ekran başında kalmamasına dikkat edin. Çocuğunuzla oyunlar oynayıp onu yalnız olmadığına ve farklı oyunlar oynayabilmemiz için dışarıda olmamıza gerek olmadığını gösterelim. Çocuğunuzu sürekli yapay oyuncaklarla oynamasına itmeyin. Vücudunuz ve zihninin daha sağlıklı ve enerjik ve zinde kalması için ailecek çocuğunuzla birlikte spor yapın. Çocuğunuza büyüklerin unutulmadığını göstermek ve hala onlara karşı bazı sorumluluklarımızın olduğunu gösterebilmek için büyüklerimizi arayıp onların hatırlarını sorup uzak da olunsa hala birlikte olunduğunu gösterilmeli. Covid-19 dahi olsa topluma karşı olan kurallarımızı unutmayalım.